Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bizim Gökbey arkadaşlar. Yılmadan uçuruyoruz bunu. Çok rüzgar var ama Gökbey'e ceza verdim. Hah, kaybolan dişi de geldi. Bu beyaz dişiyi kaybettim. Sabahtan beri yoktu arkadaşlar. Rüzgar da var ya, herhalde bir yere düştü. Gökbey'le uçuruyorum şimdi ona bakalım. Gökbey uçuyor da dişi sıka girmiş herhalde arkadaşlar. Atıyor sağa sola herhalde. Sabahtan beri yok ama Gökbey uçuyor. Gökbey'i rüzgarda, çamurda uçuruyor. Dişiye bakın, burada dişi. Vallahi rüzgar onu nasıl atıyor biliyor musun arkadaşlar? Beyazı var ya, fena. Geliyor. Bakın arkadaşlar. Bakın beyaz dişiye. Gökbey de çeviriyor, onu gördü. Ama çok rüzgar var inanın. Bayağı bir rüzgar var yani. Ya bunu açılsın diye attım arkadaşlar sıkı. Şu beyazın. Şimdi uçurmazsak yerde kalır arkadaşlar. O beyaz dişi. Tekrardan cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Felaket bir rüzgar çıktı arkadaşlar. Bir duruyor, bir başlıyor. Ben de şaşırıyorum zaten ne yapacağımı. Ama nereye gitti Gökbey'le beyaz burada. Bu kaç saattir kayıp arkadaşlar bu kuş. Baksanıza. Sıka girmiş o. Uçamıyor bile vallahi. Ay maşallah Gökbey. Ay maşallah Gökbey. Düşeceksin Gökbey. Vallahi sevindim beyaz dişinin geldiğine, dedim herhalde Şahin aldı bunu. Rüzgardan tutunamıyor kuşlar arkadaşlar. Olsun. Rüzgar, yağmur, çamur uçacaklar arkadaşlar. Oyun kuşu uçacak. Ha, yalan yok. Aksunguru, bulutu uçurmadım arkadaşlar. Onlar tam oyuna girmiş kuşlar. Ha, beyaz işte attı oraya, bitti. Benim için bitti arkadaşlar. Benim için bitti. Buraya inmedi, benim için bitti. Evet. Bu bizim baba beyaz. Anne beyaz. Ha, Gökbey kral. Hiçbir yere inmez. Ama o kuş bilmiyorum nasıl bir hata yaptı. Rüzgar vardı herhalde. Bakın Gökbey'e. Fırtına da olsa iner yerine. Fırtına da olsa yerine iner arkadaşlar. Gökbey bu. Bu Gökbey. İşi de geldi.
Bu dişi hiçbir yere inmezdi ama arkadaşlar görüyorsunuz sıka girmiş kuş. Sıka girmiş, sağa sola atıyor, canımı sıkıyor. Rüzgar da çok işte, ne güzel iniyordun, insen aşağıya. Şimdi bunlardan kanatlı kuş atarsak Gökbey'e bakın arkadaşlar. Fırtınada diyor ineceğim ben diyor. Vallahi bu beyaz dişiye sevindim geldiğine de kızdım ya. Atmaması lazım ama işte inemiyor. Yere inemiyor bu ara. Sık takladan. İşte bizim burada da sık taklaya girdim kuş böyle işte arkadaşlar. Buraya be Gökbey. Şaşırdın galiba yeri. Yan komşunun bahçesine mi ineceksin? Gökbey maşallah canım, fırtına mırtına. Ya beyaz dişi de durmaz orada da. Sıka girdi o kuş. İnemiyor işte arkadaşlar. Ben dedim herhalde hata yapıyor bu kuş. Babayı da çıkarayım da. Baba maviyi de çıkarayım size. Bir resital yaptırayım diyecektim ama ah, çarptı, Allah kahretmesin baba mavi. Bir şey oldu mu lan? Ağzı bir karış açık. İnanın ağzı bir karış açık. İnse göstereceğim size ağzını da. Bizim burada en büyük sıkıntı işte arkadaşlar. Sık taklaya düştü mü kuş <coughs> bize problem oluyor. Bir de rüzgar var bugün. Bakın hala rüzgar, bayağı bir rüzgar var. Yavaş baba beyaz. Yavaş baba beyaz. Mavi bu çarptığı yere de inşallah bir şey olmamıştır ya. Gökbey'in babası. Değilmiş o. Yanlış kuş çıkarmışım ama olsun, kalkmaz. En azından kalkmasın.
Yavaş düşeceksin, yavaş. Yavaş düşeceksin, yavaş. Ağzınıza bakın arkadaşlar, ağzına bakın. Bir karış açık ağzı. Şimdi bir de çılgın tayfayı açalım arkadaşlar. Bunları böyle şey yapmayalım. Bunları da açık kalsın. Bugün geç kaldık yine. Yavaş, yavaş çocuklar. Şu duman dişiyi alayım yalnız. Çıktı mı o? Bunu alayım ben. O çünkü şey yapıyor. Yavaş oğlum, düşeceğiniz lan. <laughs> Bakın arkadaşlar, bakın. İkisi de yürüyemez, bakın. İkisi de yürüyemez. Biri Papiyon'un, biri Alparslan. Ha, Papi burada. Papi kızım. Seni bırakmam duman. Seni bırakmam. Sen burada. Göreceğiz şimdi diğer kuşları. Dumanı bırakmam arkadaşlar. Çünkü gidiyor yukarıya konuyor. Konmayan kuşlar da gidiyor oraya konuyor. Bu kim? Bu da başka bir versiyon. Aferin be. 14 kuyruğun güzelliği arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Lütfen kümeslerinizi temizleyin. Kümesleriniz temiz olsun. Sağlıklı kuşlar istiyorsanız kümesiniz temiz olacak. Vallahi gel in aşağıya ya, bak rüzgar var, in aşağıya. Hiç macera aramayın bugün arkadaşlar. Çılgın tayfa. Bugün hiç macera aramayın. Çünkü çok rüzgar var arkadaşlar burada. İnanın bulutu uçurmadım yani. Bir gökbey uçurdum, o beyaz dişiyi uçurmuştum. O da sıka girmiş. Havada duramıyor rüzgardan. Bir ara dedim herhalde Şahin aldı onu ama çok şükür bir şey olmadan geldi buraya. Babam abi vallahi çarptı yere be. Nerede o? Orada. İyi bir şey olmadı. Yavaş, yavaş çocuğum, yavaş çocuğum, yavaş.
Bugün teke kuş uçuramayız arkadaşlar. Uçurursak işte seyis hatası olur. Çünkü rüzgar çok. Oyunlu kuş inmeye çalışırken gider bir yere düşer. Bir alışkanlık yaparsa işiniz biter. Aklınızda olsun. Rüzgarda oyuna girmiş kuşu, teke aldığınız kuşu kesinlikle uçurmayın. Ben burada yavruları mavruları uçuruyorum, ayrı konu. <laughs> Ama düz uçan kuşları uçuruyorum. Yani şey yapmıyorum. Oyuna girmiş kuşları uçurmam arkadaşlar. Bir kere geçenlerde bir hata yaptık. Bir rüzgar çoğaldı. Bulut yine karakterli kuş, akıllı kuş, düzgün temiz kan kuş. Geldi buraya indi o rüzgarda. Arkadaşlar bakın şunu da unutmayın. Çoktan çok olmaz, azdan çok olur. Ben iki takım kuştan ürettim bu kadar beyazı arkadaşlar. Bakın bir de burada var. Bakın bir de burada var. 20-25 tane de burada var. Bunlar hep azdan çok oldular yani. Çoktan çok olmadılar. Çok alıp getirip de çok kuş satın alıp da yapmadım. İki damar kuş, iki kan kuş. Onların analarını babalarını seyrettim, uçurdular. Paraları neyse haklarını ödedim, aldım. Ama bunları böyle çoğalttım. Ona her zaman söylüyorum arkadaşlar. Çoktan çok olmaz, azdan çok olur. Alacağınız bir takım, iki takım bir yerden, bildiğiniz yerden, gördüğünüz yerden uçuracağınız, deneyeceğiniz. Deneme yanılma işleri bunlar arkadaşlar. Öyle kolay kolay bir damarı bulamıyorsunuz, bir kanı tutturamıyorsunuz yani. Uzun giden kuş var, kısa giden kuş var, sıktan çıkamayan kuş var. Var da var yani. Bunların kanında nereden geldi, nereye gitti ya? Tamam Erzurum kuşu gittik seyrettik aldık. Düz beyazları. Tamam da bunların evveliyatında ne var? Bilemeyiz ki. 10 yıl, 20 yıl öncesinde ne var? Arap mı girdi, mavi mi girdi? Ha, benim kuşlar hiç renkli kuş atmıyor. Bir kere 25 yavrudan sonra atmıştı. Bir daha da atmadı. Hep beyaz devam etti. Yani safkan beyaz mı? Kanı düzgün mü? Hedefçi mi? Bunları bilmeden Boşuna vakit geçirirsiniz. Paranıza da yazık, zamanınıza da yazık arkadaşlar. Kolay beri değil yani. Şimdi bir takım kuş aldınız. Kuşu eşli aldınız. Hadi eşlediniz. Eşi bir ay sonra, 20 gün sonra yumurtladı. 21 gün yattı, çıktı, kustu, oldu, bitti derken bir takım yavru 4 ay sonra, 5 ay sonra bir takım yavru uçmaya geldi. Tam uçurmaya başladın böyle bizim gibi. Kuş başladı uçmaya, taklayı çevirdi, onu yaptı, bunu yaptı, tak sıka girdi. Ondan sonra sıkını açtın, tüye girdi, tüyden çıktı, uçurdun, Şahin aldı. Bitti işte arkadaşlar. Senin 6 ayın, 5 ayın gitti. O yüzden güzel böyle takım damar bulursanız alacaksınız. Bir takım, iki takım. Onları diğer kuşların altına yumurta aşıracaksınız. Süreceğiniz başka kuşların altına böyle benim gibi çoğaltacaksınız. Ben niye çoğalttım? Geçen yıl 16 tane verdim burada Şahin'e. Dedim ki damar bitmesin. Kuşlarımızı kaybetmeyelim. Ne yaptım sonra? Nasıl olsa uçurmuşum, görmüşüm, biliyorum. Kuşların damarını biliyorum, kanını biliyorum. Ben de uçuyorlar 7 sene olmuş yani. Siz bakmayın ben 3-3,5 sene oldu buraya geleli ama 7 yıldır bu kanlar bende. O zaman çoğaltamıyordum çünkü yer yoktu İzmir'de, Buca'da. Uçuracak yer de yok. Ne yapıyordum? Yumurtaları başkalarına veriyordum ya da atıyordum yani sizin anlayacağınız. Ama ne zaman buraya gelince bir de Şahin arkadaşla tanışınca geçen sene, evveli sene en iyisi dedim çoğaltayım. Elimde kanı kalsın bari kuşların. Aynı damar kuşlarımdan kalsın. Ben burada bütün kuşların ne yapacağını, ne edeceğini hepsini bilirim arkadaşlar. Uçurduğum zaman belki farkındasınız. Teke haydi oğlum diyorum, bak kuş geliyor tak sefere giriyor. Neden? Ben biliyorum o kuşun hareketlerini çünkü yavruluğundan takip ediyorum onu. O yüzden dediğim gibi çoktan çok olmaz, azdan çok olur. Bu sevda bitmez arkadaşlar. Bu sevda bitmiyor daha doğrusu. İyisinin, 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 iyisinin bunun sınırı yok. Benim için oyun kuşu. Uçacak 1,5 saat, 2 saat. Diyelim uçtu 2 saat. Yaptı 20-25 sefer. Seferlerde 25-30 metre yeter arkadaşlar. Sefere geldiğinde 2-3 takla, 4 takla, 5 takla da vurdu mu o daha güzel olur. Başka ne isteyeceksin ki ya? İki kanat bir kuyruk. Eğitemezsen başına buyruk. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.